Görmüş olduğunuz gibi birçok marka, hatta birçok numarasına göre değişiyor, çeşit dikiş makinesi iğnesi mevcut ev tipleri için. Şimdi bunlarda önemli olan nokta ne aslında? Veya daha çok sorulan soru. Singer makinede Singer mi kullanmam gerekiyor? Janome markada Janome mi? Vesaire şeklinde. Bu konuda e, bu makinenin e, markasından bağımsız bir durum. Yani istediğiniz marka iğneyi kullanabilirsiniz. İsterseniz Janome markada Singer iğne, Singer markada Janome iğne veya ikisinde de farklı marka Kore ürünü olan mesela Orange marka kullanabilirsiniz. Bu dediğim gibi sizin kendi iğneniz hangisi onu kullanabilirsiniz. Önemli nokta ne burada? Kumaşa uygun iğne seçimi. O da görmüş olduğunuz gibi zaten numaralandırma sistemi mevcut. dokuz numaradan on sekiz numaraya kadar ilerliyor. İnce işler için dokuz, on, on bir bu şekilde ilerliyor. Kot vesaire için on sekiz numaraya kadar ilerliyor. Dikkat etmeniz gereken husus bu şekilde.